Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan ve işletmesini Antik Kapı A Ş'nin yapacağı Hızır kırk bir Afet Mutfağı'nın tanıtımı Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
Gerçekten çok etkileyici bir tesis oldu. Ben de bugün aslında sizlerle beraber birçok detaya hakim oldum. Çalışır vaziyetini ben de görmemiştim gerçekten. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel iş çıkarmışlar. Adeta endüstriyel bir tesisi geziyor gibiyiz. Standartize olmuş bütün işlemler. Burası bir, bir anlamda bizim Antik Kapı'nın bütün iş ve işlemlerinin, yani mutfak işlemlerinin hazırlandığı bir alan, ana e, merkez. Diğer yandan da bir afet mutfağı olarak tasarlandı. Zamanımızda artık bir yeri tasarlarken orayı çok fonksiyonlu tasarlamanız gerekiyor. Yani fonksiyonlar değiştirilebilir bir tasarıma ihtiyaç var. Çünkü kaynak yönetiminde etkinliği sağlamak istiyorsanız o kaynağı öyle bir kullanmalısınız ki yarın başka şartlarda adapte edip başka şeyler için kullanabilirsiniz. Burayı tasarlarken de aynı mantıktan hareket ettik. Afetlerle ilgili deneyimlerimiz bize afet anında harekete geçmenin ne kadar zor olduğunu gösterdi. Evet, bir afet tırımız var, iki tane afet tırımız var ve o yolda giderken ekmek yapma kabiliyetine bile sahip. Ama afet oldu, haber aldınız, harekete geçtiniz, alana vardınız, bütün o ekibi mobilize etmek, ekipmanı, malzemeyi toparlayıp anında harekete geçmek başlı başına bir meseleydi. Bu bize çok önemli bir tecrübe oluşturdu ve buranın tasarımı yapılırken de o tecrübeyi bunun içine dahil ettik. Peki ne oldu diyeceksiniz. Şu oldu. Aslında burada her an hazır çalışan bir yapı var. Mesela bazı tesislerde yangına müdahale eden birimler sürekli orada hazır olan birimlerdir. Dağınık değildir. Büyük endüstriyel tesislerde laboratuvar örneğin yangına gidişler için, ilk müdahaleler için herkes orada olduğundan dolayı aynı zamanda ilk müdahale yangın ekibi olarak çalıştırılır. Burayı da öyle düşünün. Buradaki ekip sürekli hazırlar. Sürekli buradalar. Gerek normal vardiyada gerek e, mesaili vardiyada çalışan ekipler sürekli buradalar ve Allah korusun bir afet durumu olduğunda burası hazır bir şekilde mobilize olma imkanı.
Eminim ki hepiniz aynı duyguları taşıyorsunuzdur. Böyle güzel bir tesisin ilimize kazandırılmasının Mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten gurur verici bir tesis. Ee, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız teknik detayını anlattı. Ben onları anlatacak değilim ama e, gerçekten gönül kazanıyla evlere ulaşan, e, sadece ticari anlamda Antik Kapı'nın faaliyetleriyle değil, hem sosyal belediyeciliğin de yerine getirildiği, halk ekmeğin üretimiyle vatandaşlarımıza uygun koşullarda ekmeğin sağlandığı, dediğim gibi günde e, arkadaşların söylediğine göre binin üzerinde eve gönül kazanı projesiyle girilen bir yer. Aynı zamanda taşınır bir sistem gibi olup afet anlarındaki Allah uzak etsin, afet zamanlarında kullanılabilecek olması çok daha anlamlı kılıyor burayı. Ee, o yüzden ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen e, tüm arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyoruz. E, diğer illerimize, ülkemizin diğer belediyelerine de örnek teşkil etmesini e, umuyorum, temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Olay İzmit ilçesi Kadıköy Mahallesi Doğu Kışla Parkı'nda meydana geldi. İddiaya göre parkta yürüyen L A köpek ısırması sonucu kolundan yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ambulansla alınan L A, Kocaeli Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Sağ kolundan hafif şekilde yaralanan L A'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kocaeli Spor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, Sivasspor ile oynayan kupa maçının ardından futbolcularının on kişi gösterdiği performansın çok iyi olduğunu belirtti.
Kaybetmemizin sebebi tabii ki Davut Hoca'nın biz prova gözüyle gördüğümüz bir maçı bizim için birazcık daha zor bir provaya çevirip e, o şekilde e, oynamamızı sağlamasıydı. Çok kolaydı, çok basitti.
E, çok fazla da hakem kararlarına bu zamana kadar hiç değinmedim. Yine değinmeyeceğim ama bence çok basitti. Dolayısıyla da e, bir maçı başlangıcından sonuna kadar on bire on bitirmek zorunda kaldık. Hiç önemli değil. Oyuncularımın bu süre zarfında da on kişi gösterdikleri mücadele, performans e, çok değerliydi. Bence çok önemliydi. Bununla beraber de e, altyapı hocalarına çok teşekkür ediyorum. E, bugün hiç sırıtmayan, çok da iyi oynayan e, iki tane oyuncu e, aramıza katıldı. Miktat ve Mehmet. E, Mehmet az süre aldı ama Miktat e, çok iyi oynadı. O yüzden hem altyapı hocalarını hem de Miktat'ı tebrik ediyorum. E, bundan sonraki maçlarda da inşallah gelişerek devam etmesini hem bekliyorum hem de diliyorum.
dört maçta dört galibiyetle Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi garantileyen A Milli Kadın Basketbol Takımı, Perşembe günü İzmit'te İzlanda ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Millilerde baş antrenör Ekrem Memnun, İzlanda maçının Avrupa Şampiyonası'na hazırlık olarak gördüklerini söyledi. A Milli Kadın Basketbol takımında kaptan Ayşe Cora, hedeflerinin daha iyi oyunla Avrupa Şampiyonası'na gitmek ve kadın milli takımını özlenen eski günlerini kavuşturmak olduğunu söyledi.
Bu Şubat pencere maçları zor oluyor herkes için. Özellikle bizim gibi ülkeler, takımları Euro Lig'de, Euro Cup'ta mücadele eden ülkelerin oyuncuları çok yorgun oluyor. Sezonun en cafcaflı zamanı. Şubat maçları her zaman çok tehlikeli oluyor dolayısıyla. Yani oradaki öyle bir atmosferden çıkıp bir iki üç gün içerisinde yeni bir takım olmak, yeni rollere alışmak, bu bir sıkıntı ama yani böyle bizim de aynı durumda bir sürü ülke var. Bu da oyunun bir parçası. Şimdi bu geçirdiğimiz üç gün içerisinde pazar günü, pazar akşamı buluştuk. İstanbul'da böyle bir hafiften medya gününden sonra bir çok kısa bir antrenman yapıp buraya geldik. Esasında bu iki gün değerlendirmek lazım. İki gün içerisinde takım olma yolunda, rolleri anlama yolunda büyük yol kat ettiğimizi görüyorum. Yani oyuncular çok dikkatli ve özverili. Ya bu bir kere bizi çok sevindiren bir şey. İzlanda'nın da Romanya'nın da çıkma şansı olabilir. Yani dolayısıyla onlar da kimse hiçbir maçı oynamadan kaybetmek istemiyor. Kimse kaybetmek için sahaya çıkmak istemiyor. Ee, ilk maç burada İzlanda çok sert oynayan bir takım. Ee, çok kısa oyuncuları var. Beş uzun oyuncusu yok neredeyse. Kendi oyun anlayışlarını oturtmuşlar. Ee, o tip takımlara karşı oynamak biraz zorlayıcı oluyor. Bunun da farkındayız. Ama ne olursa olsun biz buradan kazanarak altıda altı yaparak gitmek istiyoruz. Şimdi bu maçın diğer maçlardan ayrı bir maç. Yani kendi içinde özel bir maç. Farklı oyun, basketbol oynayan bir takım. Çok dışarıdan şut atarak hızlı oynuyorlar.
E, ona göre de hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, büyük kısmını bitirdik. Yani birinci şeyimiz buradan kazanmak. İkincisi Avrupa Şampiyonası'na bir hazırlık olarak da görüyoruz bunu. Önceki şampiyonada olduğu gibi şampiyonun içerisinde çok büyük sakatlıklar yaşadık. Maalesef çok kıymetli, yani çok lider oyuncularımızı kaybettik. E, bunlar var hayatta, olabiliyor. Ona rağmen oynamak lazım. Şimdi bu sefer oyuncu arkadaşların öyle bir durum, Allah korusun hiçbir zaman olmasın ama yani rollerin farkında olmak, liderlik için yukarı doğru adım atmak onlar için de büyük bir fırsat bu oyunlarını geliştirmek için.
Burada İzmit'te olduğumuz için çok mutluyuz. Çünkü geçen kış burada e, çok güzel bir basketbol oynayarak iyi bir galibiyet almıştık. Taraftar da bizi yalnız bırakmamıştı. E, çok keyifli geçmişti. Zaten biletler de e, şimdiden tükenmiş. O yüzden biz tekrardan burada oynamak için çok heyecanlıyız, taraftarımızla buluşmak için. E, tabii ki dörtte dört yapıp garantiledik. Ancak bizim takım olarak e, başka hedeflerimiz de var. Yani daha iyi basketbol oynama hedefimiz var. Bu da tabii ki sonuçlardan bağımsız bir şey olarak, yani bizim kendimizi geliştirmemizle alakalı olarak oyunumuza odaklanmamızı gerektiriyor. E, rakibi biz daha önce de İzlanda'yı da Romanya'yı da çok rahat bir şekilde yenmiştik e, kendi ülke, ülkesinde, e, özellikle İzlanda'yı. Ancak dediğim gibi bizim hedefimiz şu an garantilediğimiz için de basketbolumuzun da üstüne bir şeyler koyup daha iyi oynamak ve Avrupa Şampiyonası'nda daha güçlü rakiplere karşı daha iyi bir seviyede oraya gitme hedefimiz var. O yüzden o hedef bugünlerden başlıyor diye düşünüyorum ben. Yani ilk maçımızdan itibaren buradaki antrenmandan başlıyor. O yüzden elimizden gelenin en iyisini yaparak, daha iyi basketbol oynayarak Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyoruz.